Yeryüzündeki sivri ve keskin köşelerin düzlenmesi, dağların, kayaların aşınması, rüzgarın neden olduğu erozyonun bir sonucudur. Ancak rüzgar hareket halindeki havadan başka bir şey olmadığına göre sadece havanın kayaları aşındırıcı bir güce sahip olabileceğini düşünemeyiz. Erozyonun asıl nedeni rüzgarın beraberinde sürüklediği kum tanecikleri ve ufak taşçıklardır. Rüzgarla uçuşan bu tanecikler büyük bir hızla kayalara çarparak yumuşak olan kısımlarının aşınmasına neden olur. Rüzgar önüne kattığı kum ve toz parçacıklarıyla kum tepeciklerinin oluşmasına neden olur. Kurak ve bir bitki örtüsünden yoksun arazilerde toprak zerrecikleri rüzgara boyun eğmeye mahkumdur. Bu ise bir yandan toprağı aşındırıp altından kayaları ortaya çıkartırken, öte yandan verimli toprak tabakasının üzerini de kumla kaplayarak çift taraflı bir zarar verir. Ormanlar ve bitkilerle korunmamış alanlardaki sürülmüş araziler bu tip olumsuz etkiye açıktır. Tarım kesimi her yıl çok büyük bir verimli toprağı bu yolla kaybeder. Bu nedenle topraklarımızın ağaçlarla korunması için elimizden geleni yapmalıyız.